Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Netcad'deki menü hatasının nasıl giderileceğine dair size bilgi vermeye çalışacağım. Netcad'inizi açtınız ve karşınıza böyle bir ekran çıktı. Hiçbir menü, satır, boşluk gözükmüyor. Bunu nasıl gidereceğiz? Şimdi onu size anlatmaya çalışacağım. Normal şartlarda Netcad'imizin ekranı ve menüleri bu şekildedir. Ama Netcad'imiz hata verdiğinde, menü hatası verdiğinde bazen yanlışlıkla klavyeden ve mouse'tan tıklayarak biz de yapabiliyoruz bunu. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şimdi onu anlatacağım. Netcad'imiz açıldı. Gördüğünüz gibi sadece simsiyah veya ekran renginize göre beyaz bir ekran karşınızda. Mouse'unuzla ekranın ortasına sol tıkla bir kere tıklayın. Ardından klavyenizden alt tuşuna basılı tutarak M harfine basın. Karşınızda bu şekilde bir ekran açılacak. Netcad'in genel ayarlarından buradan ekran ayarlarına gelin. Görmüş olduğunuz gibi alttaki araç çubuğu görünsün, ana menü görünsün ve durum çubuğu görünsün kutucuklarını işaretleyin. Ardından tamama tıklayın. Gördüğünüz gibi Netcad'inizin menüleri ve yan sekmeleri tamamen geldi. Bunları yanlarındaki oklara basarak yerlerini değiştirebilirsiniz.